Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan'ın 18. günündeyiz elhamdülillah ve çok büyük bir alimin, arifin, zahidin, tacirin, fakihin, murabıtın, muhaddisin ve mücahidin rahlesinin önündeyiz. Dikkat ettiyseniz 8 kavram kullandım. Bu 8 kavramın bir alimde toplandığı çok az örnek vardır. İşte bugün rahlesine oturacağımız örnek alimimiz böyle bir örnek. Alim, arif, zahid, tacir, fakih, murabıt yani nöbet tutan, muhaddis ve mücahit. Kim bu? Elbette ki bu isim Abdullah İbni Mübarek rahmetullahi aleyh. Allah kendisinden binlerce kez razı olsun. O biliyorsunuz en hayırlı 3. nesil olan Etbai Tabi'in neslinden. Yani hayırlı nesilleri Allah Resulü bizlere takdim etti ya, sahabe, ondan sonra gelecek olan tabi'in nesli ve ondan sonraki gelecek olan Etbai Tabi'in nesli ki Abdullah İbni Mübarek o nesilden birisi. Onun için kullanılan çok önemli bir ifade var. Bu ifadenin üzerinde gerçekten ciddi ciddi durmak gerekiyor. O ifade de şu: peygamber görmemiş sahabi. Kim söylüyor bunu Abdullah İbni Mübarek için? Hafız Zehebi gibi, İbn Sa'd gibi nice alimler söylüyor. O peygamber görmedi ama eğer görseydi sahabi gibi olduğu için zaten o da o sınıfa dahil olurdu. Ama burada bir önemli mesaj da var biliyorsunuz. Evet, sahabi olma herkese nasip olacak bir bahtiyarlık değil. Olanlar oldu, Allah kalplere baktı, kalpleri en güzel olanları seçti. Allah Resulüne ashab kıldı. O onlara has bir bahtiyarlıktı. Ama onların bize öğrettiği kodlar var. O kodlara göre bir Müslümanlık, bir dindarlık yaşarsa bir insan, peygamber görmeden sahabi olma ya da sahabi hasbiliğinde bir dini yaşama özelliğine, ayrıcalığına erişebilir. İşte Abdullah İbni Mübarek böyle birisi, Allah kendisinden ebeden razı olsun. Onun için kullanılan çok ifadeler var.
O ifadelerden bir tanesi de şu: Emir el müminin fil hadis. Hadiste müminlerin emiri, yani hadis meselesinde otorite olan bir isim. Böyle bir alimden bahsediyoruz. Onun babası Mübarek İbni Vazıh el-Hanzali aslında İran'ın Merv şehrinde zengin, soylu, devlet ricalinden bir adamın kölesi. Aslen Türk olan birisi orada köle olarak çalışıyor. O kölelikten nasıl farklı bir boyuta geldiğine dair de şöyle bir menkıbe anlatılır. Bu Merv şehrinde zengin bir şahsın bahçesinde görevli bahçıvan, meyve ağaçlarıyla ilgilenen birisi. Bir gün bahçenin sahibi misafirleriyle beraber bahçeye gelince bahçıvandan diyor ki bize işte böyle fazla tatlı olmayan nahoş tadında üzüm ya da nar meyvelerden getir. Bahçıvan getiriyor. Sahibi bir alıyor meyveyi, bakıyor ki çok tatlı. Çok tatlı diyor, bana böyle değil daha nahoş bir şey getir diyor. Gidiyor, bu sefer getirdiği meyveler biraz acı oluyor. Biraz sinirleniyor bahçenin sahibi. Ya sen ne biçim bir bahçıvansın ki hangi meyvenin tatlı hangi meyvenin ekşi olduğunu bile bilmiyorsun. Sen hiç mi tatmadın bu meyvelerden diyor. İşte Mübarek de diyor ki Abdullah Mübarek'in babası, efendim benim olmayan hiçbir şeyi ben tatmam, nasıl tadabilirim ki? Siz beni bahçenin bakımıyla görevlendirdiniz, ben de bakımıyla uğraşıyorum. Haram lokma yememek için de sizden izinsiz hiçbir meyvenin tadına bakmadım diyor. O kadar hoşuna gidiyor ki bahçe sahibinin, sen diyor çok iyi birisisin, belli ki salih birisisin, helala harama dikkat eden birisisin, sen bana damat olmalısın diyor. Kendi kızını ona veriyor ve böylelikle o evlilikten Abdullah doğuyor. Doğan çocuk işte Hicri 118, miladi 736'da doğunca babası Mübarek oğluna Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin en çok sevdiği isim Abdullah'tır diyerek ona Abdullah ismini veriyor. İşte emir el müminin fil hadis olan Abdullah böyle helal lokma ile başlayan bir sürecin çocuğudur. Kaç alimimizde bunları gördük, göreceğiz de daha. Başka alimleri okuduğumuzda da bunu görüyoruz. Helal lokma meselesinin insanın salih birisi olmasıyla nasıl doğrudan orantılı olduğunu, etkili olduğunu burada da görmüş oluyoruz. Abdullah'ın babası Mübarek daha sonra o zengin şahsa işte damat olunca tabii imkanları artıyor. Kayınbabası ona ticareti öğretiyor, ticaret erbaplarından biri oluyor, zenginliği artıyor ve Abdullah böyle bir zeminde gözlerini açıyor. Onun ilme nasıl yöneldiğine dair bazı rivayetler aktarılır. Aktarılan rivayetlerden bir tanesinde Feridüddin Attar Tezkiretül Evliyası'nda bize aktarıyor. Bir kıza gönlünü kaptırıyor. Daha çocuk yaşlarda, genç yaşlarda birisi Abdullah İbni Mübarek ve böyle kızın evinin oralarda dolaşıyor.
O kadar bir zaman geçirmiş ki ortalık aydınlanıncaya kadar bile fark etmiyor ve zannediyor ki o yatsı vakti girmiş, aslında yatsı çıkmış, sabah vakti bile çıkmış. Vakitlerin böyle arka arkaya çıktığını görünce genç Abdullah, yazık sana ey İbnül Mübarek diyor, utan. Yalnızca nefsin hevesi için böyle mübarek bir gecede sabaha kadar ayakta dikildin durdun. Eğer imam biraz namazda uzun bir süre okusaydı farklı bir hale girerdin ama burada nefsin için böyle yaptın diyor, pişmanlık duyuyor, tövbe ediyor ve bundan sonraki süreçte de hayatını hep ilim noktasında geçirmek için gayret ediyor. Onun uzunca bir ömrü var. O ömre şöyle bir baktığınızda üç şeyin öne çıktığını görüyorsunuz. İlim, ticaret ve cihat. Üçünden de hiç kopmuyor. İlimden, ticaretten ve cihattan. Mesela kendisine alışkanlık haline getirdiği bir şey var Abdullah İbni Mübarek. Bir yıl hacca giderse ertesi yıl bir gazaya yani cihada gider. Diğer yılda biraz ticaretle uğraşır. 3 yıl böyle arkaya arkaya dönüşümlü böyle yapar. Onun bizim kaynaklarda aktarılan meşhur bir yazışması var, mektuplaşması var biliyorsunuz. Abidül Harameyn olan Fudayl İbni İyad'la. Fudayl İbni İyad ibadetin neşvesine erişince bir mektup yazıyor. Hem Abdullah İbni Mübarek'e hem Malik bin Enes'e, yani İmam Malik'e. Ona diyor ki bırakın gelin, ikisine de bırakın gelin, nelerle uğraşıyorsunuz işte, gelin burada Kabe'de abid olun, ibadetle uğraşın diye. Abdullah İbni Mübarek onun mektubunu okuyunca çok da sever zaten Fudayl İbni İyad'ı. Ona bir cevap yazıyor. Diyor ki ey Harameynin abidi, eğer bizi görseydin şüphesiz ibadetle oyalandığını bilirdin. Kim boynunu gözyaşlarıyla boyuyorsa bizim boğazımızda da kanlarımızla boyanıyor. Ayrıca kim atını boş yere yoruyorsa bizim atlarımız da günün sabahında yoruluyor. Güzel kokular sizin olsun, bizim güzel kokularımız atlarımızın toynaklarından çıkan topraklar en güzel tozlardır. Şüphesiz Nebimizin sözünden bize ulaştığı o çok doğru ve yalanlanmaz bir sözdür. O demiştir ki Allah yolunda savaşan atların sıçratmasından dolayı kişinin burnunda oluşan toz ile cehennem ateşinin dumanı eşit olmaz. İşte bu Allah'ın kitabı aramızda konuşuyor. Şehit ölü değildir. Bu söz yalanlanamaz. Abdullah İbni Mübarek'in Fudayl İbni İyad'a yazdığı mektup bu. Bir gün yolları kesişiyor yine Fudayl İbni İyad'la. Bakıyor ki Abdullah İbni Mübarek ticaretle uğraşıyor. Fudayl İbni İyad diyor ki sen bize zühden, az yemekten, işte az şeylerle yetinmekten bahsediyorsun ama kendin ticaretle uğraşıyorsun. Kalkmışsın ta nereden ticaret için buralara kadar gelmişsin. Bu sözün karşısında Fudayl İbni İyad'a diyor ki ey Ebu Ali, künyesiyle hitap ediyor.
Ben bu işi onunla haysiyetimi ve itibarımı korumak ve Rabbime itaat yolunda harcamak için yapıyorum. Allah'ı görmesem de bunu yapabilmek için acele ediyorum. Bu cevap üzerine Fudayl İbni İyad farklı bir havaya girer, der ki ey İbnül Mübarek, bu işi tam bir şekilde yapabiliyorsan ne güzel bir iş yapıyorsun. Çünkü işinin hakkını verdiğini çok iyi biliyor. Böyle bir şekilde onu aslında takdir ediyor. Şimdi Abdullah İbni Mübarek'in hayatına baktığınızda yıllarca sınır boylarında ribatta ve cihatta olduğunu görüyoruz. Onun bizim topraklarımıza, Tarsus'a geldiğini ve Tarsus'ta bulunduğunu, Tarsus'un da faziletiyle alakalı bir şeyler söylediğini biliyoruz. Mesela diyor ki Tarsus surları üzerinde getirilen bir tekbirin sevabı Allah yolunda cihat için yetiştirilen atın sevabı gibidir. Kim Allah yolunda cihat için yetiştirilen böyle bir ata binerse yüce Allah da onu cennet develerinden bir devenin üzerine bindirir. O gün Tarsus sınır ucu olduğu için böyle bir şeye teşvik ediyor Abdullah İbni Mübarek. Başka bir gün diyor ki rüyamda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi gördüm. O sallallahu aleyhi ve sellem Tarsus'un surunun üzerine elini koyup Allah'ım beni ve buraları koru diye dua etti. Demek ki Tarsus Allah Resulü'nün işte salih bir insanın rüyasında bile olsa dua aldığı bir şehir. Buradan da Tarsus'taki bütün kardeşlerimize selam olsun. Yine bir gün bir şiirinde oradaki cihada teşvik ediyor gençleri. Kabul ederlerse diyor bekarlara tavsiyemi, onların da olsun Tarsus'ta bir yeri. Bu yurt ehline dosttur, geniştir eni, düşmanın burada çoktur öfkesi ama cihat etmenin de büyüktür ecri. Böyle diyerek hem kendisi bir murabıt yani nöbet tutan, hem bir mücahit, cihat eden birisi olarak gençleri de böyle bir şeye işte teşvik ediyor. O bu dengeyi nasıl kurmuş insanı hayrete düşürüyor. Yani hem cihadın hakkını vereceksiniz, hem ilmin, kalemin, rahlenin hakkını vereceksiniz, hem diğer alanlarda söz sahibi olacaksınız. Mesela şöyle bir hatıra aktarılır. Dönem Harun Reşit dönemidir. Harun Reşit bir sürü askeriyle beraber Suriye'nin Rakka şehrine gelmiştir. İnsanlar etrafına şöyle işte halka oluşturmuşlardır Harun Reşit'in, dönemin haşmetli halifesi. Bir anda da duyulmuş ki Abdullah İbni Mübarek birkaç talebesiyle beraber Rakka'ya giriyor. Üstünde böyle çok da iyi olmayan bir cübbe var. Yolculuktan kaynaklanan toz toprak içerisinde. İnsanlar Harun Reşit'i bırakıyor, Abdullah İbni Mübarek'e doğru koşmaya başlıyorlar ve binlerce insan Abdullah İbni Mübarek'in etrafında halka oluşturuyor. Harun Reşit hemen şaşırıyor, diyor ki kim bu adam? Üzerinde eski bir cübbe olmasına rağmen insanlar ona doğru gittiler. Diyorlar ki Harun Reşit'e o Horasan'ın meşhur alimlerinden Abdullah İbni Mübarek'tir.
O anda Harun Reşid'in hanımı, ihtimal ki Zübeyde Hanım, vallahi diyor sultan Harun değildir. Asıl sultan işte budur. Biz bunca memurlarımızla, bunca hazırlıklarımızla beraber bu kadar halkı severek peşimizden sürükleyemiyoruz. Ama bunların hepsinden de mahrum olan bu şeyh bizden çok daha fazlasını arkasına düşüp götürebiliyor. Çünkü ilmin itibarı, ilmin izzeti, ilmin vakarı böyle bir şeydir. Abdullah İbni Mübarek o güzel hayatıyla beraber bize eserler de takdim etti. Yani şu anda 5-6 tane önemli eseri bizim kütüphanelerimizde. En önemli iki eseri biliyorsunuz Kitab-ı Zühd, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ve ashabın ve özellikle de tabiinden bazılarının ibadet, ihlas, tevekkül, doğruluk, tevazu ile alakalı sözlerini derlediği Ez-Zühd ve Rekaik kitabı ki Kitab-ı Zühd diye biz biliyoruz. Bir de Kitab-ı Cihadı var ki onun çok bambaşka bir kitaptır biliyorsunuz. Cihadın fazileti, sevabı, İslam'daki yeri, kazanılacaklar, elde edilecek şeref, bu konuyla alakalı 262 tane hadisi derlediği Kitab-ı Cihadı, başka kitapları da var zaten. Allah binlerce kez ondan razı olsun. Birkaç sözünü aktarmak istiyorum size. Diyor ki birisiyle dost olacaksan şayet şerefli, afif yani iffetli, haya sahibi, utangaç, cömert bir insanla dost ol. Böylesi bir dost seni bir işe hayır dediğin zaman o da hayır der. Evet dediğin zaman o da evet der. Yani uyumlu olur sana karşı. Bir gence yazdığı bir mektup var. O mektupta bir şiir yazıyor. Daha fazla yakışır susmak delikanlıya, çıkıp bir şey demekten iyiye ve kötüye. Doğruluk daha güzel delikanlıda durur, bana göre yeminden daha çok güven verir. Vakar delikanlının yüzünde dalgalanan alamet olmalıdır alnında parıldayan. Yine başka bir sözünde diyor ki mümin mazeretler arar, münafık ise kusurlar arar. Mümin mazeret arar işte iyi düşünmek için ama münafık ise kusurlar arar. Başka bir sözünde edebi yani ahlakı ve terbiyeyi küçümseyen sünnetten mahrum edilir. Sünneti küçümseyen farzdan mahrum edilir. Farzı küçümseyen de ilimden ve marifetten mahrum edilir diyor. Bir başka sözünde kişi ilim talebine devam ettiği sürece alimdir. Ne zaman alim olduğu zannına girerse o vakit cehalete düşmüştür. Ve daha nice nice sözleri var onun ama bu kadarıyla iktifa edelim. Ya da iki tane önemli sözünü de yine aktarmış olayım çünkü bize çok önemli bir mesaj veriyor. Arkadaşları diyorlar ki mesela bazı namazlardan sonra neden namazı kıldıktan sonra bizimle beraber oturmuyorsun? Diyor ki Abdullah İbni Mübarek, ben gidip sahabe ve tabiinle oturuyorum.
Onlar sahabe ve tabi'in nerede? Sen nerede? Onlar nerede? Onların hepsi vefat edip gittiler deyince ben gidip onların ilmine bakıp onların eserlerini okuyup onlarla vakit geçiriyorum. Onların amellerini idrak etmeye çalışıyorum. Sizinle oturup ne yapayım? Boşa zaman geçireceğime bunu yapıyorum diyor. Günlerce böyle evde oturup işte sadece namaza gidip gelince ve evinden dışarıya çıkmayınca ya diyorlar senin hiç mi canın sıkılmıyor? Abdullah İbni Mübarek diyor ki nasıl sıkılsın ya, ben Ebu Bekir'le, Ömer'le, Osman'la, Ali'yle beraberim. Yani sahabeyle zaman geçiriyorum. Onun için benim niye vaktim zayi olsun ya da niye canım sıkılmış olsun? İşte bu da bize inşallah bir ölçü olsun. Bakın onun Ramazanlarına baktığımızda benim kıymetli kardeşlerim 5 şey genelde öne çıkıyor. Birincisi Abdullah İbni Mübarek de birçok alim gibi Ramazan'da Kur'an'la meşguliyetini arttırıyor. Elinden geldiğince Kur'an'la meşgul oluyor. İkincisi teravihlerini hep 20 rekat olarak ya kılıyor ya kıldırıyor. İnsanları da buna teşvik ediyor. Özellikle teravih namazı konusunda gevşeklik davranmamaları için teşvikte bulunuyor. Üçüncüsü inanılmaz bir boyutta cömert oluyor ve bu konuda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi örnek gösteriyor Abdullah İbni Mübarek. Diyor ki Resulullah bugünlerde böyle akan sular gibi, rüzgarlar gibi cömert olurdu. Bize düşen de cömert olmaktır der. Kendi arkadaşlarına, talebelerine, komşularına elinden geldiğince ikramlarda bulunurdu. Dördüncüsü Ramazan ayında cihatlarını fazlalaştırır. Derdi ki kim der ki Ramazan rehavet ayıdır, bilakis Ramazan cihat ayıdır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de en büyük cihatlarını Ramazan'da yapmıştır der. İnsanları cihada teşvik eder. Kendisi de cihat için gayret içerisinde olurdu. Beşincisi de Kur'an hatimlerini tamamlayınca özellikle hatim duasını secdede yapardı. Bu da Abdullah İbni Mübarek'e has bir şeydir. Ramazan dışında da bunu yapar ama özellikle Ramazan'da bunu yapar ve derdi ki Allah'a en yakın olan an secde halidir. Ben Allah'a kulluğumu, acziyetimi ortaya koyuyorum. Onun Kur'an'ını tamamladığım için de kendi fakriyetimi ortaya koyarak yakarışlarımı secdede yapmak hoşuma gidiyor diye hatim dualarını böylelikle secdede yapıyordu. Şimdi benim güzel kardeşlerim, böyle güzel bir hayat bir Ramazan'da sona eriyor biliyor musunuz Abdullah İbni Mübarek için? Bir Ramazan ayında onun Allah'a gittiğini, ölümün ona bir Ramazan ayında tevafuk ettiğini görmüş oluyoruz. Vefatı yaklaştığında bütün mallarını fakirlere veriyor. Hizmetinde bulunan bir talebesi efendim diyor 3 tane çocuğunuz var, onlara miras bırakmayacak mısınız? Abdullah İbni Mübarek diyor ki onları Allah-u Teala'ya emanet ediyorum.
O en iyi vekildir. Eğer çocuklarım salih olursa Cenab-ı Hak hiç ummadıkları yerden rızıklandırır onları. Yok onlar fasık olurlarsa ben zaten malımın kötü insanlara kalmasını istemiyorum diyor. Böyle vefatı yaklaştığı anda azatlı kölesi Nasr'a diyor ki başımı toprağa koy, beni yataktan indir, başımı toprağa koy. Nasır ağlamaya başladı bunu yaptıktan sonra. Niçin ağlıyorsun diye sordu. Dedi ki Nasır, senin iki varlığını, servetini ve şimdi de yoksul olarak ölümünü görüp ağlıyorum. İbni Mübarek dedi ki Abdullah İbni Mübarek, ağlama. Çünkü ben Allahu Teala'dan zenginler gibi yaşamak ve yoksullar gibi de ölmek isterim. Şimdi de sen bana şehadeti telkin et ve başka bir söz konuşmadıkça da onu asla terk etme buyurdu. Vefat anında gözlerini açtı, güldü ve Saffat suresinin 61. ayetini okuyarak ruhunu teslim etti. O ayette mealen ne diyor? Amel edenler bu ebedi nimete kavuşmak için çalışsınlar. Gerçekten öyle çalıştı, hayatını öyle geçirdi ve son olarak da bu ayeti okuyarak Rabbisine yürüdü. Allah binlerce kez rahmet eylesin. O zaman tarihler Hicri 181'i miladi 797 gösteriyordu. Aylardan Ramazan'dı dediğimiz gibi Fırat Nehri'nin yakınlarında Hit şehrinde ruhunu Rahman'a teslim etti. Vefat haberi Harun Reşid'e ulaşınca Abbasi halifesi bugün alimlerin efendisi vefat etti diyerek onun yüceliğini, büyüklüğünü bir kez daha ikrar etmiş oldu. Onun dualarından iki tanesini paylaşarak sözlerimizi bitirelim. Dualarından bir tanesinde diyor ki o büyük insan, o büyük imam, Ya Rabbi yaşantımızı İslam ile bütünleştir, ömrümüzü Kur'an-ı Mübin ile, ahlakımızı Resulünün sünneti ile güzelleştir. Öyle güzel akibet ihsan eyle ki cennetinde cemalin ile bizleri sevindir. Biz de bu güzel duaya gönülden binlerce amin diyoruz. Bir başka duasını arkadaşları bize naklediyor. Zemzem içtiği zaman, özellikle o günler kuyu var biliyorsunuz, zemzem kuyusu. Kendisi gidip o kuyudan işte zemzemi çekiyor. İçerken de Allah'ım senin Resulünün şöyle dediği rivayet edilmiştir. Zemzem suyu ne niyetle içilirse ona şifadır. Ben de şu niyetle içiyorum diyor, şu kısacık duayı yapıyor. Allah'ım ben onu kıyamet günü susuzluğum için içiyorum. O kadar güzel ki Allah'ım ben onu kıyamet günü susuzluğum için içiyorum. Allah bize de böyle bir hayat, böyle ilimle, cihatla, ribatla dolu bir hayat ve nihayetinde böyle de güzel bir ölüm nasip eylesin. Bizleri de Abdullah İbni Mübarek ve emsali alimlerin rahlelerinden ayırmasın. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.